Arkadaşlar, bir de kışlatmaya girerken yapılması gerekenlerden en önemlilerden birisi arının sıkışık olması. Arının sıkış olması varva mücadelesinde çok önemli bir etken sağlar ve arı gelişiminde çok önemli gelişim sağlar. Mesela size bir örnekliği göstereyim. Şöyle. 7 çerçeveli bir arımız. Şuruplamayı köşeye koyuyoruz. Köşesine bir tane boş çerçeve, şuruplamanın yanında bir boş çerçeve koyun. Bu şekilde bu arı kışa hazır vaziyette. İyi bir sıkışmış arı olur. Eğer kovanlarınız 10 çerçeve ise bunu sıkıştırmanıza gerek yoktur. Ama 6, 7, 8 çerçeve düşen mevcutlarınızı bu şekilde şurupu köşeye koyup bu şekilde sıkışık kış yapar, kışlatmaya girerseniz bu sizin faydanıza olur. Allah'a emanet olun.